Merhabalar Utku, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Utku, Makedonya'da üniversite okuyup mezun olduktan sonra Türkiye'ye gelip İstanbul Üniversitesi'nden denklik alan bir mimarlık öğrencisi. Utku bugün bizlere Makedonya hakkında bir verecek. Nasıl gitti, nasıl ilerledi süreç? Bize biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki zevkle. Makedonya maceram ilk önce arkadaşımın tavsiyesi üstüne başladı. Gerekli araştırmaları danışmanlık şirketleriyle yardım alarak uygun olduğunu gördüm ve o şekilde Makedonya'ya gittim.
Makedonya'ya gittiğinde nasıl bir süreç ilerledi?
Makedonya'ya gittiğimde direkt havalimanında zaten bizi danışmanımız karşıladı. Okul kayıtlarımız falan her şey hallolmuştu. Tabii daha Makedonya'ya gitmeden önce danışmanım bana bir seçenek sundu. Evde mi kalmak istersin, yurtta mı kalmak istersin? Bilmediğim için yurtu tercih ettim. O şekilde yurduma yerleştikten sonra okuluma, eğitime başladım.
Eğitim süreci nasıl ilerliyordu? Hocalarla aranız nasıldı?
Hocalarımız gayet de iyiydi. Ne fazla zorluyorlardı, ne fazla esnetiyorlardı. Tam gereği şeklinde devam etti.
Eğitim kalitesinden memnun muydun?
Elbette.
Oradaki yaşamı biraz anlatır mısın bize? Kültürel olarak nasıl bir ortam karşılayacak öğrencileri?
Kültürel olarak e, Türkleri çok seviyorlar. İçiniz ferah olsun. Gidecek arkadaşlar için bunu söylüyorum. Dışlanma şu bu yok. Bir şey oluyor. İlk önce o vatandaş size koşuyor. Bundan ziyade tabii ki danışmanınız size yardım ediyor bu süreç boyunca. Asla bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Mezun olduktan sonra süreç nasıl ilerledi? Denklik aşamasında danışmandan nasıl destek aldın? Nasıl ilerledin?
Okulum bittikten sonra benim hiçbir şeyden haberim olmadan danışmanımız bizim için konsolosluktan randevu aldı. Gerekli orada işlemleri devam ettirmek için avukatlarla görüştü. Ben sadece gidip konsoloslukta imzamı atıp o belgelerimi teslim aldıktan sonra YÖK binasına Türkiye'ye dönüp YÖK binasına evraklarımı teslim ettim.
Türkiye'ye geldikten sonra süreç nasıl ilerledi? İstanbul Üniversitesi'ni nasıl tercih ettin?
Gerekli şartlar sağlandıktan sonra zaten YÖK bizimle iletişime geçiyor ve sana bir tercih listesi yolluyor. İstediğimiz üniversiteyi tercih ediyoruz. Bu şekilde üç satırlık bir dilekçe sana yolluyor. Bu satırların içine istediğin üniversiteyi tercih ediyorsun ve sen tekrar YÖK'e yolluyorsun. Ondan sonra YÖK üniversiteden iletişime geçiyor. Sonra Allah size de nasip ederse üniversiteniz sizi kayda çağırıyor.
Şu an mezun oldun, denkliğini aldın. Makedonya'ya gelmek isteyen öğrencilere nasıl bir tavsiyede bulunmak istersin?
Elbette ilk gidecekler için bir endişe yaşadık. Arkadaşlar da belki yaşayacak. Ama içiniz ferah bir şekilde gidip görüp eğitiminizi tamamlayıp gelebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan. Alfa Danışmanlığa teşekkür ederim.